Ferhat ile Şirin'in masalı, bir zamanlar uzak diyarların birinde, efsanelerle bezeli bir köyde Ferhat adında genç bir delikanlı yaşarmış. Ferhat, yalnızca fiziksel gücüyle değil, gönlündeki temiz sevgiyle de tanınırmış. Yüreği tüm köyün sevgisini taşırmış ama o bir tek kadına aşıkmış. Şirin. Şirin, güzelliğiyle tüm diyarları büyüleyen, zarif ve alımlı bir prensesmiş. Gözleri, gökyüzünün en parlak yıldızları gibi ışıltılı, gülüşü ise bir çiçeğin açışı kadar neşeliymiş. Herkes ona hayran, her bakış ona aşık olurmuş. Fakat Şirin'in gönlü sadece Ferhat'a aitmiş. Bir gün Ferhat, yüreğindeki aşkı Şirin'e itiraf etmeye karar vermiş. Gözlerinde büyük bir umut, kalbinde sonsuz sevda ile Şirin'in huzuruna gitmiş. Ama Şirin'in babası Şah Hüsrev, kızının başka biriyle evlenmesini kabul etmemiş. O, kızı için yalnızca soylu bir prensin değerli olduğunu düşünüyormuş. Ferhat'ın köylü olmasından ötürü bu aşkı engellemek istemiş. Ferhat, sevdiği kadına kavuşabilmek için büyük bir mücadeleye girmeye karar vermiş. Şah Hüsrev ona, çok yüksek bir dağın zirvesinde bulunan kutsal su kaynağını şehre getirecek olan su hattını yapmasını istemiş. İmkansız bir görev olarak görüp bunu asla yapamayacağını düşünmüş. Eğer bu görevini başarıyla tamamlarsa Şirin ile evlenmesine izin verecekmiş. Ferhat kabul etmiş. Şirin'in aşkını kazanacaksa bu imkansız görünen görevi yapmaya çalışacakmış. Ferhat dağlara tırmanmış, su kaynağını bulmuş. Geriye sevdanın gücüyle bu su kaynağına bir yol oluşturup şehre indirmek kalmış. Günlerce çalışmış, dağları vadileri kazarak yollar yapmış ama bu öyle kolay bir şey değilmiş. Hava sertleşmiş, kar yağıp fırtınalar esmiş, Ferhat'ın kalbi daha da güçlü atmış. Çünkü ne kadar zorlansa da tek bir hedefi vardı: Şirin'in yanında olmak. Sonunda büyük bir çaba ve azimle Ferhat dağları delmiş, su yolunu oluşturmuş. Zorlu ve imkansız görünen mücadelenin sonunda su kaynağını şehre bağlamış. Su, berrak ve soğuk, dağın en yüksek yerinden akıyormuş. O an, sevgisinin karşısında hiçbir engelin duramayacağını anlamış. Ferhat, uzun bir geri dönüş yolculuğundan sonra, dağın eteklerinde Şirin'e doğru ilerlerken, ona olan aşkının gücüyle daha da hızlanmış. Ancak Şah Hüsrev, Ferhat'ın bu büyük başarısını kıskanmış ve ona engel olmaya karar vermiş. Kendisini kaybetmiş olan Şah, Ferhat'a bir tuzak kurmuş. Kendisini öldürmesi için bir suikastçı göndermiş. Ferhat ne yazık ki bu tuzağa düşmüş ve son nefesini vermiş.
Şirin, Ferhat'ın ölüm haberini aldığında yıkılmış. Gözlerinden akan yaşlar kalbindeki büyük acıyı simgeliyormuş. O kadar derin bir sevda yaşamış ki Ferhat'ı kaybettikten sonra bir anlam bulamıyormuş yaşamında. Şirin, Ferhat'ın arkasından gitmek, onun yanına ulaşmak istemiş. O da son nefesini vererek sevdiğine kavuşmuş. Ve işte böylece Ferhat ile Şirin, sevdanın gücüyle ölümsüzleşmiş iki kahraman olarak tarihe geçip, adları efsanelerle anılmış. Onların aşkı, tüm engellere rağmen dimdik ayakta durmuş, zamanla halkın gönlünde en güzel masal olmuş. Günümüzde halk arasında imkansız görünen işler için Ferhat gibi dağları delmek deyimi hala kullanılır.